Doğrusu cennete gitmek ve cemal görmek her müminin arzusu, her müminin isteği değerli kardeşlerim. Cennet de inşallah yine bugün cennetten bahsedeceğiz. Cennet de istenilecek bir yer, özlenilen bir yer. İbrahim Aleyhisselam bile zaman zaman söylüyoruz, dua ediyor. Beni cennete girenlerden eyle ya Rabbi diye. Vec'alni min veraseti cennetin naim. Şöyle tasavvufi bir hakikat var aslında. Zaman zaman sohbetlerimizde işaret ediyoruz. Biz kulluk ederken alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ımız kul olmaya, bizim ona kulluk etmemize, onun bize Rab, Mevla ve de mabut olmasına layık olduğu için kulluk ediyoruz. Yani ibadet ve taatımızda esas olan değerli kardeşlerim, Allah'a Allah için kul olmakmış. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani sonunda cennete girelim de artık ondan sonra başka bir şey istemeyiz. Yok. Hedef, gaye, ideal bu olmamalı. Veya bazı insanlar cehennemden korkarlar, çok korkarlar. Tabii cehennemde hakikaten korkulacak bir yer. Korkmak lazım. Cehennem korkusuyla ibadet etmek. Ehli hakikate göre o da gaye değilmiş efendim. Hatta İslam büyükleri söylüyorlar da biz ancak böyle şeyleri naklediyoruz. Biz nakil durumundayız. Yani işte onlardan dinlediğimiz veya eserlerinde gücümüz yetmiş de okumuşsak, muttali olmuşsak siz değerli kardeşlerimizle paylaşmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak Hazretlerinin rızasını bile düşünmeden razı mı olur, gazap mı eder, onu bile düşünmeden kulluk etmek mecburiyetindeymişiz. Çünkü o bizim Rabbimiz, o bizim Halık'ımız. Onun için bütün ibadet ve taatla ömrü geçirmek. Her şeyimize yani her şeyimize ibadet ruhunu sindirmek. Yoksa cennet için isteyenlerin hali daha düşük, cehennemden korktuğu için ibadet ve taatta bulunanların hali daha geri. Hatta gerçek Allah dostları, gerçek büyük insanlar, o hani maddesi ve manası başka olan insanlar var ya, geçen hafta ayeti kerimede onları sabikun olarak Rabbimiz Vakıa suresinde işaret buyurdular. Önde olanlar, bir başka insanlar, yani dünyaya böyle bizim baktığımız gözle bakmayan insanlar, onlara Evliyaullah diyoruz değil mi? Veli insanlar diyoruz, büyük insanlar diyoruz ve onları seviyoruz. İşte onlar Cenab-ı Hak Hazretlerinin rızasını da gaye ve hedef edinmezlermiş. Allah'ımız olduğu için ibadet ederiz. Biz o noktayı yakalayamayız. Ben şahsım için itiraf ediyorum. O noktanın çok çok gerisindeyiz. İçinizde kendine güvenen varsa beri gelsin. Ama bilelim hiç olmazsa bizim de idealimiz, düşüncemiz, gönlümüzün bir tarafında, aklımızın bir tarafında böyle insanlar da varmış, böyle olunurmuş diye biz de farklı insanlardan olmaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, tesadüfen gelip tesadüfen gitmek, tekamül etmeden, mana aleminde makamlar ve mertebeler kazanmadan geldiği gibi dünyadan gitmek, hani oğlum Rahmi Mader de nasılsa hala öyledir. Namım işte falan kişi oğlum için şehadetnamedir diyor şairlerden bir tanesi. Yani öyle dünyaya geldiği gibi derler ya dedelerimiz, yedisinde nasılsa yetmişinde de öyle. Yok yok. İnsan olmak ve hakiki mümin olmak böyle olmak demek değil değerli kardeşlerim. Terakki olmalı. Her gün, her gün biraz daha Rabbimize yaklaşabilmenin çaresi ve de derdi içerisinde olmalıyız. Çünkü her gün biraz daha Rabbimize yaklaşıyoruz, her gün biraz daha ölüme doğru gidiyoruz ve dünyayı her gün biraz daha geride bırakıyoruz. Her gün biraz daha yaşlanıyoruz, kemale doğru, olgunluğa doğru gitmeliyiz. Ki sonunda geldiğimizden farklı bir çizgide Rabbimize kavuşalım. Tekamül ve de teali neticesinde, yani güzel bir çizgide kulluk neticesinde eğer bir kul hayatı boyu böyle devamlı terakki eder, mesafe kat eder, Allah'a yönelir, Allah'a karşı, Allah'a doğru daha doğrusu yol alırsa o kişinin terakkisi, o kişinin ilerlemesi kabirde de devam edermiş. Daha önce sizlere söylemiştim. Babacığım vaazında söylüyordu. O büyük kul, Rabbim bizi onlardan kılsın diyordu. O nasıl bir insan ki mesela geceleyin uyur ama sabahleyin kalktığında öyle bir uykusu vardır ki o kişinin sabahleyin kalktığında gece uyanıklar menzilinde uyanmış olur. Gece uyanıklarla beraber aynı çizgide onlarla beraber dünyaya göz açmış olur. Bu nasıl olur bu? İşte uykuda bile terakki ile, uykuda bile Allah ile beraber olmakla, ki o kişinin uykusu artık bizim bildiğimiz gaflet uykusu değildir.
Uyuduğu zaman, hani Hacı Veysel hocamızdan mesela anlatıyorduk zaman zaman veya Allah dostlarından, velilerden. Uyuduğu zaman Allah ile beraber uyuyup uyandıktan sonra فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ fetvasınca yeni bir ibadete, yeni bir kulluğa başlamak için zinde olmak, güç kazanmak, rahatlayıp huzura erip yeniden ibadet ve taatta yola koyulmak için o niyetle uyuyacak olursa kişi, uyuduğu zaman yol almaya devam ediyor, mesafe kat etmeye devam ediyor. Alemlerin Yüce Rabbi cümlemize nasip etsin inşallah. Cennete giden yolda terakki. Değerli kardeşlerim, cennet muhteşem bir yer. Bugün yine inşallah cennetten bahsedeceğiz. Çünkü dostlarım bana dediler ki o diğer müjdeleri de duymak istiyoruz. Vakıa suresinin o müminlerle ilgili, cennetle ilgili bölümünü tamamlayın artık dediler. Ben de peki dedim, madem ki hikmete uygun olan taraf bu taraftır. Ben de peki dedim, inşallah kaldığım yerden devam edeceğim. Ta ki cehennemliklerin halini anlatmaya başlayınca Cenab-ı Hak Hazretleri orada sohbetimizi değiştireceğiz inşallahurrahman. Tabii cennete girmek ve de o nimetlere ermek her inanan mümin için idealdir, gayedir. Ama cennette de geçen haftada söyledik, daha yüksekte olmak varken, daha âli makamlarda ve mevkilerde olmak varken, efendim Cenab-ı Hak Hazretlerinin daha büyük kullarına ihsan ettiği o muhteşem ayrı nimetlerde olmak varken niye biz geride kalalım? Kaldı ki ben acizane her zaman hem siz kardeşlerimle paylaşıyor, sizlere söylüyorum, hem de kendi nefsime söylüyorum. Bugünün maddi şartları içerisinde bizim çok daha güzel kul olmamız çok daha kolay. Her şey rahat çünkü. Her şey rahat çünkü. Geçen hafta ifade ettim. Dedelerimizin 6 ayda gidip geldikleri bir yolculuk olan Umre'ye biz 2,5 saatte Konya'dan kalktık, Medine'ye uçuverdik, tamam. Bugün birçok insanın böyle imkanı var. Yani vaktiyle birçok insan, birçok mümin birçok şeyin hasretiyle gitmişler, yanmışlar, yakılmışlar. Siz o nimet küçük bir nimet mi zannediyorsunuz? Haşa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda durup da Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulallah demek. Yanmış, yakılmış insanlar. Bir defa olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şebeke-i saadetinin önünde durayım da aleyhissalatu vesselama böyle tazimimi, salat ve selamlarımı arz edeyim diye. Sonra ayrıca o makamlarda, o mevkilerde, o mübarek yerlerde dua edeyim diye. Umuyorum ki inşallah büyük bir kesim için, çok büyük bir kesim için Bir umre, bir hac ziyareti, hani tesadüfen gidenler belki olabilir. Çok azdır onlar, onlar istisnai haldir. Yarın cennete girmeye, cemal görmeye, Resulullah ile komşu olmaya vesile olacaktır. Sonra Resulullah'ın mescidinde 1000 katlanıyor dedik. Kabe-i Muazzama'nın karşısında 100.000 katlanıyor dedik. Eğer kullukta, ibadet ve taatta mesafe kat etmek istiyorsak, bir şeyler olmak istiyorsa bundan istifade etmek lazım. Bundan istifade etmek lazım. Velhasıl cennete girdikten sonra Hacı Veysel hocamız hep öyle söylermiş. Babam gönlünüz alçak, himmetiniz âli olsun dermiş. Memleket evladına mümkün olsa da bu sözü her birinin kulağına teker teker söyleyebilsem. Mağrur olmak yok, kibirli olmak yok, gururlu olmak yok. Başkalarını beğenmemek, başkalarının aleyhinde devamlı işte dedikodu üretmek, onu şu bahaneden dolayı, bunu bu bahaneden dolayı saf dışı etmek. Yok, böyle bir şey yok. Gönlünüz alçak olsun, mütevazı insanlar olun ama himmetiniz âli olsun, gözünüz yükseklerde olsun. Hem maddede hem manada. Okullarımız açılıyor bakınız. Yavrularınıza bu şuuru empoze ediniz. Yakında üniversiteler de açılacak inşallah. Hem ilkokulda hem ortaokul ve lise çağında, yani orta öğretimde, hem üniversitede hem de ondan sonra bir yavru tahsile başlarken ben sahamda profesör olacağım. Ki rahmetullahi aleyh babacığım torunlarına ve evlatlarına hep öyle dua ederdi. Şeriatın profesörü olun inşallah derdi. Şeriatın profesörü olun inşallah derdi. Elhamdülillah başladı. Kervan yola düzüldü, gidiyor. Onun duası ve himmeti gelmeye devam ediyor. Rabbime hamd ediyorum. Rabbime hamd ediyorum. Cenab-ı Hak Hazretleri sizlerin dualarıyla bizi kıyamet sabahına kadar neslimizi hep şeriat hizmetinde, İslam'ın ve Kur'an-ı Kerim'in hadimliğinde kılsın inşallah. Bu konuda duanızı sık sık istiyorum. Yani ama gözümüz yükseklerde olacakmış hep. Yani işte şurada kenarda kıyıda günlük kazancımı elde edecek kadar, aylık kazancımı elde edecek kadar bir maaşım olsun. Ondan sonra dünya ne olursa olsun yok. Mümin evlatları, Müslüman evlatları böyle olmayacak. Daha fazla yabancı dil bileceğim. Daha çok titr olacak. Elin oğlu profesör olursa, gerçi kalmadı ama ben ordinarius <laughs> profesör olacağım ve de işte dünyanın ve ukbanın ilimlerini bir yandan madde aleminde, diğer yandan mana aleminde inşallah terakkiler. Bir yandan bu maddi ilerlemeler kat edilirken, mesafe kat edilirken diğer yandan da mana aleminde böyle. Yani şimdi ben doğruyu söyleyeyim değerli kardeşlerim, çorak bir dünyada yaşıyoruz. Çorak bir dünyada yaşıyoruz. Elin oğlu hakaretlerde bulunuyor, tahkir ediyor, küçük görüyor, filan ediyor, falan ediyor. Biz bir şey yapamıyoruz, ancak yutkunuyoruz.
Böyle bir zamanda kendi nefsime levmediyorum. Cevap verecek güç olmalı. Mana gücü olmalı. Mana gücü olmalı. Vaktiyle Evliyaullah öylelermiş. Ya, yetişmişler. Cenab-ı Hak Hazretlerinin lütfuyla ve keremiyle daha önce sizinle paylaştığımı, sizlere aktardığımı hatırlıyorum, tahmin ediyorum. Aktarmışsam bir daha dinlemiş olun. İşte Muhyiddin Arabi Hazretlerinin bulunduğu bir mecliste bir tabiatçı inkar ediyor. Ahiret konusunda şurada burada ileri geri konuşuyor filan. Ve nihayet diyor ki işte Kur'an-ı Kerim'deki meseleler filan oradan girecek güya. İnsanları orayla güya bağlayacak. Canım diyor yani ateşin vasfıdır yakmak. İbrahim Aleyhisselam'ı ateş yakmamış öyle mi? Olacak şey mi? Ateş yakar diyor. Bunlar diyor temsili hikayelerdir. Bugün de öyle söyleyenler var ya. İşte zaman zaman ben dikkat çekiyorum kardeşlerime. Maalesef sureti haktan görünen insanlar içerisinde bile, yani hoca ben hocayım diyenlerin içerisinde bile, hoca kılıklı insanların içerisinde bile zaman zaman işte Kur'an-ı Kerim'deki o anlatılanlar hikayeler canım aslı yok onların diye küstahlık edenler var. Yarın alemlerin Yüce Rabbinin huzuruna çıktıkları zaman Allahu Zülcelal'e nasıl cevap verirler, nasıl mazeret ortaya koyarlar bilemiyorum. Bunu İslam adına güya işte veya ne bileyim kendilerine göre bir ekolün, bir görüşün müdafası için yapıyorlar. Her neyse konumuz o değil. Muhyiddin Arabi Hazretleri doğru, yani sen böyle mi inanıyorsun diyor. Ateş hakikaten doğrudur, yakar diyor. İbrahim'i ateşin yakmadığına mı inanıyorsun? Ya yaktığına mı inanıyorsun? Böyle bir şeyin olmadığına mı? Evet diyor, ateş yakar insanı diyor. O kadar korkunç ateşten bahsediliyor. Efendim kış günüymüş. Mangalda da o kömürler varmış. Hani eski mangallar, yeni gençler bilmezler. Babaları, anneleri onlara anlatsın inşallah onun nasıl olduğunu ama ben çok iyi biliyorum. Bizim evimizde bile sobadan o meşe kömürü alınır mangala, üstü hafif küllenir. Sabahtan akşama kadar onun sıcağından istifade edilir. Eskiden sadece o varmış, başka bir şey yokmuş zavallı büyüklerimizin evinde. Biz de öyle bir nostalji olarak gördük. Mesela babacığım yanına koyar, öyle oradan hem elini bazen ısıtır böyle ve de orada işte çay filan ocaktan alınıp geldikten sonra sıcak kalsın diye mangalın üzerine konulurdu. Çok eskilerde tabii bizim küçüklüğümüzde bu, ta eski evlerimizde olurdu bu. Orada mangalda ateş varmış. Muhyiddin Arabi Hazretleri şöyle avuçluyor ateşi, kor ateşi olduğu gibi o münkirin kucağına dolduruyor. Şaşırıp kalıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Eyvah yandım filan, hiçbir şey olmazsın diyor. Korkma. Korkma, hiçbir şey olmaz. Bakıyor ne elbisesi yanıyor, Ne üzerinde bir şey var. Kor ateş. Yanmıyor. Cenab-ı Hak Hazretlerinin Kur'an-ı Kerim'deki peygamberler için bahsettiği keramet, mucizelerin, fevkalade hallerin mucizelerden ayrı o peygamberin ümmeti olan kişilerde keramet olarak zahir olması, yani görülmesi mümkündür dedik değil mi daha önceki derslerimizde? Bak bakalım diyor, yanıyor musun, yanmıyor musun? Şaşırıp kalıyor. Evet diyor, yanmıyor. İşte ateş yakması lazım, yanmıyor. Tutmuş elinden, tut elimden, tutuyor. Al onları teker teker koy mangalın içerisine. O kor şeyleri, ateşleri, kömürleri teker teker korkarak, titreyerek böyle alıyor, koyuyor. Ne eli ne eteği yanmıyor. Daha önce ben şimdi anlattığımı size daha iyi hatırladım. Hatta Rufailerin nasıl şiş bastıklarını falan da anlatmıştım. Yani böyle bir zamanda doğrusu artık güçlü insanların kalmayışı veya güçlü Allah dostlarının etrafımızda olmayışı sebebiyle yutkunuyoruz, kalıyoruz. Onun için babalar ve annelerden rica ediyorum. Diyorum ki rızkımız halal olsun da Cenab-ı Hak Hazretlerinin, bakınız bu çok önemli bir talep, çok önemli bir arzu. Başta kendi nefsime, sonra siz değerli kardeşlerime bunu duyuruyorum. Allah aşkına 3 günlük dünya menfaati için, 3 kuruşluk daha zenginlik için rızkınızı bulandırmayın, bozmayın. Cenab-ı Hak Hazretlerinin İslam fıtratı olarak, İslam fıtratı üzere yaratıp da sizlere bahşettiği evlatlarınızı o pırıl pırıl İslam fıtratının üzerine, nur üzerine nur yığarak ve de manen de gelişerek evlatlarınızı yetiştirin. Cenab-ı Hak Hazretleri Aleyhisselatü Vesselam açıkça buyuruyorlar. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Pırıl pırıl, tertemiz. Yani ölse biliyorsunuz o haliyle Rabbim cümlenin evladına hayırlı ömür versin inşallah. O haliyle doğrudan cennete gidiyor. Cennetlik olarak doğuyor. Her insan böyle. Sadece Müslümanların çocukları değil, hatta her insanı böyle Rabbimiz yaratıyor. Çünkü alemlerin yüce Rabbi Allah insana değer veriyor. Ondan sonra anne ve baba Yahudi veya Hristiyan haline getiriyor Peygamberimizin buyurdukları gibi. Biz müminler olarak o yavrulara değer vermeli, onun bir insan yavrusu olduğunu ve bize bir emanet olduğunu düşünmeli ve onun rızkını bozmamalı, bulandırmamalıyız. Bazen bakıyorsunuz çocuklar, hele hele şimdilerde gıdalar güzelleşti, pırıl pırıl geliyor, tertemiz geliyor, akıllı, zeki. Küçücük çocuk öyle bir laf ediyor ki şaşırtıyor sizi. Şaşırtıyor sizi. Bazen çocuklardan sorular soranlar oluyor. Tabii onun çocuk aklına nasıl anlatabileceğimizi da tam bilemediğimiz için zorlanıyoruz. Zorlanıyoruz.
Diyorum ki ben bu yavru bu soruyu sormayı nereden akletti? Nasıl akletmesin? Niye akletmesin ki veya? Cenab-ı Hak Hazretleri pırıl pırıl tertemiz bir zeka, muhteşem bir dima ve fevkalade bir fıtrat, istidat vermiş ona. Onun için evlatlarımızı, bakın bir daha söylüyorum, evlatlarımızı 3 kuruşluk dünya menfaati için rızkımızı bulandırarak kanlarını bozmayalım ve onları hem madde aleminde hem de mana aleminde yetişkin insanlar olarak yetiştirelim. Sadece maddede iş değil ha, ben size söyleyeyim. Sadece diploma, sadece profesör olsun, sadece işte şöyle olsun, icat, keşif. Bunlar güzel şeyler. Ama manasına da sahip çıkmamız evlatlarımızın lazım. Onun namazıyla ilgilenmek, gönlünden tutmak, zaman zaman onlara böyle güzel kıssalar anlatmak, bir Allah dostunun elini öptürmek, sohbetlere götürmek, onlarla ilgilenmek, bazen onlarla özel sohbetlerde. Yani şimdi bazılarının hocam anne ve babada ne var ki çocuğa ne versin dediğinizi duyar gibi oluyorum. Haklısınız. Haklısınız maalesef. Yani işte bizi böyle 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta diye türkü çağırdılar. Ama nereye gitti? Hangi seviyeye geldi? Ne yaptı o delikanlılar? Ya o 15 milyonluk gençlik ne yapıyor memleketi için neler? Ha, çalışan, çabalayan, gayret eden, insanlığa ve memlekete hizmet edenler her yerde başımızın tacı. Ben her zaman öyle söylüyorum. Şu camilerde o dürüst, güzel, dürüst delikanlılar var. Namaz kılarken görüyorum mesela. Mümkün olsa da diyorum o genci ben omzumda, başımın üstünde taşısam. Pırıl pırıl gençlerimiz var. Ama daha da iyi olmalı. Çünkü terakkinin, tealinin, tekamülün neticesi yok.